Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sabahleyin burada Türkiye'nin gündemi olan, gerçek gündemi olan ekonomiyle ilgili, insanlarımızın hayatı ve geleceğiyle ilgili bir basın toplantısı yapmıştık. Ancak A K P iktidarı kendi gündemini kendisi yaratmak istiyor. Özgürlüklere ve demokrasiye karşı olan gündemi tekrar Türkiye'nin gündemi haline getirmek istiyor. Enis Berberoğlu, milletvekilimiz, dürüst bir gazeteci. Hayatı boyunca demokrasi için, özgürlükler için, ülkesi ve milleti için mücadele etmiş tertemiz bir insan. Bir kumpas davasında yargılanıyor, mahkum ediliyor. Daha sonra dışarı çıkıyor. Aradan on yedi on sekiz ay geçiyor ama bugün ne hikmetse bir birden bir kişinin emriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tekrar özgürlüğü alınıyor. Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesinin temel nedeni yirmi Temmuz sivil darbesidir. A K P demokrasisi suçlu bir demokrasidir. Bugün yeni bir suçu daha maalesef karnesine, yani hanesine ilave etmiştir. Demokrasinin en temel ilkesi mutabakattır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu zor günlerde mutabakat içerisinde Türkiye'nin sorunlarını halletmemiz gerekirken A K P iktidarı ve onun genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan tekrar karşıtlıklar üzerine bir siyasi gündemi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımıştır. Faşist yönetimin en son örneğinde Hitler'in danışmanı herhangi bir konuyla ilgili karar vermez, vermeniz gerekiyorsa Führer ne diyor ona bakın diyordu. Bugün eğer Türkiye'de herhangi bir konuda karar alınıyorsa kimin söylediği artık belli. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bir Enis Berberoğlu bizim için suçsuzdur. O gerçekten özgürlükten ve demokrasiden yana bir milletvekilidir. Hakkında tek bir somut delil dahi yoktur. Hukuksuzca, bütünüyle siyasi bir hesaplaşmanın neticesinde mahkum edilmiştir. on altı ay, tam on altı ay yaşadığı hücrede bir tek insan yok, on altı ay tecrit edilmiştir. Milletvekili seçilmiş, dokunulmazlığını tekrar kazanmış olmasına rağmen hukuksuzca yargılaması devam etmiştir. O günlerde komisyon toplantısında Türkiye Büyük Millet Vekili'nin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Meclis Başkanı Şentop aynen komisyon toplantısında şöyle diyor. Bu o konuşmadaki kendi yorumları. Bir de malumunuz Anayasanın seksen üçüncü maddesinin dördüncü fıkrası var. O da şudur. Tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturma ve kovuşturma meclisin yeniden dokunulmazlığının kaldırılmasına bağlıdır. Milletvekili seçilmiş midir tekrar? Seçilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı ne diyor? Eğer diyor tekrar milletvekili seçildikten sonra herhangi bir karar alındıysa tekrar dokunulmazlığının kaldırılması gerekir diyor. Pekala bugün yapılan nedir? Bugün yapılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hukuksuzca milletvekilimizin özgürlüğünün elinden alınmasıdır. Yargıtay cezayı onayladı. Evet. Ne zaman? yirmi Eylül iki bin on sekizde de tahliye edildi. Enis Berberoğlu Anayasa Mahkemesi'ne hak ihlali nedeniyle başvurdu. Peki Anayasa Mahkemesi süreci tamamlandı mı? Hayır, tamamlanmadı. Belki de iki ay içerisinde hak ihlalinden dolayı Enis Berberoğlu'nun beraatine karar verilecekti. Ya da süreci durduracaklardı. Mahkeme bu dosyayı birleştirdi. Avukatına yazı yazdırdı. Karar vermek için daha fazla üzerinde inceleme yapmam gerekiyor diyerek Enis Berberoğlu yirmi dört Mayıs iki bin yirmide Berberoğlu'nun avukatı altmış ek evrakla yaklaşık altı yüz sayfalık bir evrağı göndermiştir Anayasa Mahkemesi'ne. Bildiğiniz üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilmek için iç hukuku tüketmek gerekiyor. Peki iç hukuku tüketebilmek için Anayasa Mahkemesi'nin kararının verilmiş olması mı gerekiyor? Evet. Verildi mi? Hayır. Peki hukuki süreç devam ediyor mu? Devam ediyor. Hukuki süreç devam ederken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neden bu kararı şimdi alıyorsunuz? Neden on sekiz ay önce değil de on sekiz ay önce çıkmış ve okunması gereken kararı bugüne kadar beklediğinizde neden şimdi alıyorsunuz? Kim hangi akılla Türkiye'de ne, ne nasıl bir e, olay yaratmak istiyor? Gündemi nereye taşımak istiyor? Tekrar ayrıştırmak kimin işine geliyor? Gündemi değiştirmek kimin işine geliyor ve neden bugün? Enis Berberoğlu demek ki daha hukuk yolu tükenmeden tekrar cezaevine gönderilecek. Anayasa Mahkemesi inceleme süreci ise devam edecek. Yargılama süreci hukuk anlamıyla bütünüyle sona ermeden Enis Berberoğlu için süreç tamamlanmış olacak ve milletvekilliği an itibariyle bitmiştir. Değerli arkadaşlarım, Enis Berberoğlu onurlu bir milletvekilidir.
Bir kumpas davasının sonucunda cezaevine konmuştur. Ama asıl mesele kumpas davası değildir. Asıl mesele A K P iktidarının cellatlığıdır. Döktükleri kanlar, israf, haram, kibir, iktidardan gidişlerine asla engel olamayacaktır. Çöküşlerinin emaresidir bütün bunlar. Anadolu'da zulmün artsın derler. Artsın ki zulmün sonunda zeval bulasın. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi olarak Enis Berberoğlu aslanlar gibi hücrelerde yattı milleti için, vatanı için, özgürlük için, demokrasi için. Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri Genel Başkanları Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde dünyanın en büyük sivil eylemine noktayı koydular. Hak, hukuk, adalet dediler, Ankara'dan İstanbul'a yürüdüler. Bu mücadeleleri sadece Enis Berberoğlu için değildi. Bu mücadeleleri haksızlığa uğrayan milletimizin her ferdi içindi. Şimdi onu tekrar cezaevine gönderiyorsunuz. Yanımda genel başkan yardımcım duruyor. Ben duruyorum. Milletvekillerimiz genel kurulda. Onları da tek tek gönderebilirsiniz. Hakkımızdaki her türlü kararı kendinize bağlı kıldığınız yargı sistemiyle halledebilirsiniz. Ama bizi asla susturamazsınız. Mücadelemizi asla engelleyemezsiniz. Biz milletimiz için, vatanımız için mücadeleye devam edeceğiz. Siz zulmünüzü eksik etmeyin. Biz kararlılıkla bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, bugün maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, milli iradeye bir kumpas kurulduğunu gördük. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli Gazi Meclis'tir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bugün milletvekilimiz Enis Berberoğlu'nun milletvekilliği düşürüldü ve yarın cezaevine gönderilecek. Nasıl düşürüldü? Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı makamının gönderdiği bir yazıyla. Lütfen dikkatinize önemli arz ediyorum. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı makamı, yani atanmış bir makam, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, yani yasama organına bir yazı gönderdi. Dedi ki, bir karar var Enis Berberoğlu ile ilgili, bir mahkeme kararı. Bunu okuyun ve Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğini düşürün dedi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yalnızca yargı değil, yasama da maalesef yürütmenin tahakkümü altında.
Bari o yazıyı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı gönderseydi Meclis Başkanlığı'na. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı değil. Bugün meclis iradesi, millet iradesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığı saray düzeni tarafından bilinçli olarak ayaklar altına alınmıştır. Bir karar okudular. Biz yakın tarihimizde ve tüm insanlık tarihi boyunca çok mahkeme kararları gördük. FETÖ'cü hakimlerin verdiği kararları da gördük. Darbe dönemi verilen idam kararlarını da gördük. Enis Berberoğlu o karara karşı Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Dedi ki adil yargılanmadım. Hak ihlali var, ben suçsuzum dedi. Ve Anayasa Mahkemesi incelemesini devam ettirirken bugün milletvekilliği düşürüldü. Şimdi milletimizin, herkesin vicdanına samimiyetle sormak istiyoruz. Yarın Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu hakkındaki davayla, kararla ilgili hak ihlali tespit ederse, yeniden yargılanması gerekirse ne yapacak acaba bugün bu kararı verenler? Milletvekilliği düştü çünkü ve cezaevinde olacak. Milletvekilliğine dönebilecek mi? Hayır. Tüm bu adaletsizlikler maalesef ülkemizi bir uçuruma sürüklüyor. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak hepimiz bu demokrasi mücadelesi için, adalet mücadelesi için her türlü bedeli ödemeye hazırız. Bu kararlar bize geri adım attıramaz. Çocuklarımızın geleceği için, bu güzel memleketin geleceği için gerekirse cezaevine de gireriz, gerekirse canımızı da veririz. Önce bu bedeli biz ödeyeceğiz. Ama o kadar umutluyuz ki, çünkü adalete dayanmayan kuvvetin zalim bir kuvvet olduğunu çok iyi biliyoruz. Bugün Türkiye'de demokrasiye, hukukun üstünlüğüne inanan milyonlar ve tüm muhalefet birleşecek. Bu tek adam rejimine, bir saray düzenine son verecek. Bugün egemenliği şahsileştirenler mutlu mu? Bugün kuvvetler ayrılığını yıkanlar, hukuk devletini yıkanlar mutlu mu? Demokrasinin saç ayağı yasama, yürütme, yargıdır. O ayakları yıkarsanız o saç ayağın üzerinde pişen demokrasi aşı, yani o tencere devrilirse her şey biter. Ve bugün demokrasiden, hukuk devletinden, adaletten bu iktidar uzaklaştıkça işte milletimiz aşını, işini, ekmeği de kaybediyor. Her zaman söylediğimiz gibi halkın ekmeğidir adalet. Adalet yoksa, demokrasi yoksa Aş, iş, ekmek de yok. Ekonomik büyüme de yok. Onun için işsizlik, yoksulluk büyüyor. Onun için evine ekmek götüremeyen babalar intihar ediyor. Ama hiç kimse umutsuz olmasın. Biz söz veriyoruz. Bu ülkenin tüm demokratları, liberal demokrat, sosyal demokrat, muhafazakar demokrat, demokrasiye inanan herkes birleşecek ve biz tüm adaletsizlikleri adaletle ortadan kaldıracağız. Çok teşekkür ediyorum.